Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama biz video çekiyorduk. Ondan sonra bir kesinti oldu. O yüzden videoyu yine başlatmak zorunda kaldım. O yüzden yani arkadaşlar bir daha video o anda durdu. Ama sıkıntı olmaz. O videoyu bir daha yayınlamaya çalışacağım. O videoyla bu videoyu birleştirebilir miyimmiş bilmiyorum ama birleştiremem diye tahmin ediyorum. Çünkü niyeyse bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu evlerde kalmamaya karar verdik. Son kararımız bu değil mi Yiğit Alp? Bence kalmayalım çünkü yani.
Zümrüt buldum desem.
Gerçekten bu sandıkta zümrüt mü vardı?
Hayır. Sandıktan zümrüt vardı.
Çık oradan. Çık lan. Çık oğlum, çık çık.
Niye çık diyor?
Pardon, niye ben bunu öldürüyorum ki? Biz bundan daha büyü yapacağız. Bunlardan büyü yapabiliriz.
Nasıl yani?
Büyü yapılıyor.
Bunlardan büyü mü çıkıyor?
Evet, ondan bir tane masa yapıyorsun. Onlarla beraber büyü çıkabiliyor.
O zaman öldürelim. Öldürürsek büyü mü çıkıyor?
Ekmeğim nerede? Hayır, öldürürsek değil.
Ha, ama takas demiyor bende. Takas demiyor.
Öyle değil bak. Ona bir tane kütüphane gibi bir şey yapıyorduk arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Öyle bir şey yapıyorduk. Öyle bir şekilde oluyor. Onunla beraber onu koyuyorsun, ondan sonra iyi öldürme.
Ay gitti vallahi bizim köylü.
Küstü tabii sana. Bana ne veriyorsun dedi, sana küstü gitti. Şeyin var mı? Crafting table'ın var mı genç? Crafting table'ın var mı? Crafting. Crafting table'ın var mı?
Benim var.
Crafting table'ın var mı şapşik köfte?
Var.
O zaman koy.
Neden?
Sence de ekmek yapacağım. Arkadaşlar bir de soruyor ya. Sence ne yapacağım? Ekmek yapacağım tabii ki de. Oha, 48 tane ekmek oluyormuş.
Yap.
Yaptım. 51 tane ekmeğim oldu. Biraz önceden de biraz vardı da.
Ne? Ama
Arkadaşlar şimdi
turuncu yatak yapmayı bulduk.
Nasıl?
Önce kırmızı boyayla sarı boyayı birleştiriyoruz. Turuncu boya oluyor. Turuncu boyayla da beyaz yatağı birleştiriyoruz.
Bir şey olmaz, boş ver. Sonra yaparız onu da. Ondan sonra onu da başka bir videoda yaparız arkadaşlar.
Aa,
Bir şey olmaz. Hala oluyor mu?
Olmuyor.
Rengini değiştirebiliriz.
Neyin?
Yatağın.
Yuh.
Turuncu boya nasıl elde edecektik? Sarı boyayla.
Kırmızı boyayı.
Sarı boyayla turuncu boyayı birleştireceğiz.
Zombi az önce lan dışarıdaki zombilere bak.
Hayır zombiler.
Gece olmuş, gece olmuş. Kapat.
Bunları öldürmemiz lazım.
Şu anda dinlenemezsiniz mi?
Çünkü yakınımızda canavarlar var. Kazma lazım bana. Kazmayla dışarı çıkmam lazım benim.
Kazmayla mı?
Kazmam var mı? Bana çok lazım şu an kazmam.
Hayır.
Çok lazım ya.
Zümrüt kazma yapabilir miyiz?
Zümrüt kazma diye bir şey yok. Arkadaşlar bunu yine zümrüt kazma diye bir şey olabilir mi sizce? Bir mantık kur.
E o zaman zümrüt ne alaka oyunda?
Zümrüt köylülerle takas yapmamızı sağlıyor.
Bu arada bir söyleyeceğim. Eğer elinde zümrüt tutarsan köylü gördüğünde senin peşini bırakmıyor değil mi?
Evet doğru.
Evet.
Benim bir tane arkadaşlar ben bir tane kazma bir tane balta yapıyorum çünkü şimdi dışarı çıkıp onları öldüreceğim, yoksa uyuyamıyoruz. Aa uyuyabiliyoruz. Yatağını koy uyu. Uyuyabiliyormuşuz.
Hadi koyulsana.
Arkadaşlar burada söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bu tarz bir hitap ile video gelmesini istiyorsanız 50 like atmayı unutmayın.
Kaan yatağım sana geldi.
Köylü zombi işte geri zekalı. Öldü.
Creeper olabilir, dikkat et.
Düşüyor.
Creeper var.
Yok. Aa oradaymış. Aa bekle, kedi de var.
Kedi de mi? Neyse Creeper patladı.
Gel gel. Demir golem buldum, öldürürüz.
Demir golem mi?
Evet buradaydı. Daha az önce buradaydı.
O lamba olmasın.
Vallahi lama değil. Gerçekten demir golem gördüm.
Tamam inanıyorum. Arayacağım. İnanıyorum Kaan, tamam mı?
Tamam da nerede?
Evet. Işınlanan demir golem.
Neyse boş ver.
Biz o evleri yağmaladık mı? Bakalım.
Hı.
Baktık mı?
Evet tüm evleri yağmaladığımızdan eminim. Aa ben bir şey gördüm orada.
Bu eve baktık mı biz?
Ne gördün?
Bu değil. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim diyorum. Ben önceki videonun dakikasında kaldım arkadaşlar. O yüzden birazdan videoyu bitireceğim dedim. Ben şuraya bakıyorum. Aa, pusula buldum arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum ama pusula buldum.
Arkadaşlar ben şu köylüyle bu sandıktan çıkardığım zümrütlerle takas yapacağım.
Bak Yiğit çok çok kötü bir şey. Bak bana sor, tamam mı? Bana sor.
Seçeneklerde neler var söyleyeyim mi?
He?
Bir taneyi bu ne ya? Bir tane sarı çiçek var. Bir tane bir de 3 tane gri boya var. 5 taneye ağaç fidanı var. Bir tane tohum var. Bir tane daha çiçek var. 6 tane buz küpü var. Hiçbirisini harcamayın bence ya.
Bence çok mantıksız.
Yani bir de adı üstünde zengin. Bunlarla mı zengin oldun sen?
Zengin değil ki.
Atlar nereden çıktı? Fakir mi o?
Hı?
Fakir mi?
Fakir.
Ha doğru, köylüler fakirdi. Oh.
Arkadaşlar bu arada bir yandan çizgi film izliyoruz da o yüzden onun sesi geliyor. Yürün içeriye girin. <laughs> Arkadaşlar ben bu atı öldürürüm. Bana horse yapıyor. Öldüreyim mi lan seni? Dur. Atın üstüne çıktım yanlışlıkla. Ana beynim var.
Kaan sanırım sen o golemi yanlış gördün.
Atım oldu.
Atın mı?
Evet. Gidin lan. Atım ver benim. Atımı buradan çıkartacağım. Atım bekle, seni kurtaracağım buradan. Yardım et lan, atımı kurtarma ama. Ya Yiğit abi yardım et. Çıkartalım şu atı şuradan. Çık lan.
Havuçla senden daha hızlı kırdım.
Dur, şu atı besleyeceğim. Havuçlu at besleniyor diye biliyorum. Dur. Aç diye bir şey var. Odur.
Ne? Ne?
Hı.
Aça bas, aça bas. Evet, onu
Hayır.
He, bu zaten eğer olması lazım.
Ha, dur dur.
Eğer olması lazım yapabilmek için. Eğer yok.
Havuçlu atı nasıl besleyebiliyoruz o zaman? Ve at nerede?
Hayır. Bir de bir şey diyeceğim.
Besleyebiliyoruz.
Besleyebiliyoruz ama at aç olmadı.
Yani şu an aç değil mi?
Evet. Şu an aç ama. Çünkü vurdun ha.
Şu an aç.
Hı hı. Dur. Yiğit abi saklambaç oynayalım mı?
Ya burada saklambaç oynanmaz.
Saklanıyorum, bul beni. Görüyor musun lan beni?
Kaan orada kaldığının farkındasın değil mi?
Ben çıkarım. Ne oldu canım?
Lan ne vuruyorsun?
Hadi sen de bana vur. Vur. <laughs> At delirdi. Aa! At benim oldu.
Ne? Ya.
Vallahi yemin ediyorum.
Yani artık senin peşini bırakmayacak. Atın ölürse?
Atım ölürse yapma. Sakın bak yapma. Bak atımı sakın öldürme.
Neden?
Küserim. Öldürme atımı.
Ya atını öldürürsem ne olur? At ne işine yarayacak? Söyler misin?
Daha hızlı koş giderim.
Bu arada nereye gideceğini at belirliyor. Ama atını götürmek için aklımda bir fikir var.
Ne? Eğer.
Hayır, o değil.
Ne?
Olta yapacağız. Oltanın ucuna bir tane bu havucu takacağız. Atla havucu kovalarken.
Aa evet. Olta nasıl yapılıyor bu arada?
Ben bilmiyorum bunu. Ama ciddiyim, bilmiyorum. Aha. Ne diyor?
Havucu bas. Havucu bas.
Ne? Olta. Olta.
Bu atı öldüreyim mi yoksa bırakayım mı kendi haline? Havucu al.
Bırak.
Havucu ver.
Havuç mu? Nerede?
Ver pardon, verme verme. Olta yap, havucu ata göster.
Alo, ben de oltanın nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Ben de atış. O da yazmıyor mu?
Evet bak. Sadece olta üstü bunlar var.
Hı?
Sadece olta üstü bunlar var. Oltanın kendisi yok.
Ha, doğru. Ver bakayım bana. Ver bakayım bana. Oltanın kendisi de olması lazım. Bu nasıl yapılıyor kardeş? Kardeş beyinsiz misin? O nasıl yapılıyor o zaman?
Yapma.
Lan yapılıyor mu? He doğru, sen demir golem kestin değil mi? Doğru. Yapmayacağım tabii ki de. Oha, 32 tane nereden buldun?
Neyin 32 tanesinde?
Acaba bunu...
Havuç mu? He?
Aynen 30.
Bir tane kırdığımda 3 tane çıkıyordu.
Arkadaşlar bu arada sizi unuttum. Unuttuk biz. Ve ayrıca videonun bitirme zamanı gelmiş arkadaşlar ve gece de oluyor. Şansa bak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Daha doğrusu hepinizi çok seviyorum ve bay bay.